Merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün harika bir kış çorbası hazırlıyoruz. Hadi buyurun başlayalım. Küçük bir soğana ihtiyacımız var. Benimki büyük olduğu için yarısını kullandım. Olabildiğince küçük olacak şekilde soğanımızı doğruyoruz. Pek tabii ki rendeleyebilirsiniz. Bir adet de orta boy havuca ihtiyacımız var. Havuçları yuvarlak yuvarlak doğradıktan sonra şöyle küçük, olabildiğince küçük olacak şekilde doğruyorum. Ve tabii ki havuçları da rendeleyebilirsiniz dilerseniz. Küçük boy bir adet de patatese ihtiyacımız var. Patatesleri de havuçların boyutundan biraz büyük olacak şekilde doğruyorum. Patatesleri rendelemenizi tavsiye etmiyorum. Evet, artık sebzelerim neredeyse hazır. Bu sebzelerin yanına dilerseniz iki adet pırasa, dilerseniz küçük bir bağ, şöyle iki yüz elli gram kadar ıspanak ya da benim yaptığım gibi şimdi doğrayacağım. Bir kerevizin sap ve yapraklarını kullanabilirsiniz. üç alternatif var: Pırasa, ıspanak ya da kereviz. Ancak olabildiğince küçük olacak şekilde doğruyoruz. Bunun altını çizeyim. Ve ocağa gidiyoruz. Bir Türk, e, fincanı boyutlarında, yani yarım çay bardağı elli mililitre civarında sıvı yağ ekliyorum tencereme. Önce soğanlarımı iyice sararana kadar soteleyeceğim. Önce havuçları sotelemedim çünkü havucun rengi yağ çıktığı zaman böyle turuncu görüntüde bir çorba olacak ama bu çorbam öyle olsun istemiyorum. Soğanlardan sonra havuçlarımı ekledim. Onu da böyle iki üç dakika olacak şekilde soteliyorum. Ve ardından doğramış olduğum, incecik doğramış olduğum kerevizlerimi, daha doğrusu kereviz sap ve yapraklarımı ekleyip en az şöyle yedi sekiz dakika iyice soteliyorum. Lütfen iyi bir şekilde soteleyelim. Ve son olarak küçücük doğradığımız bir adet patatesi de ekledikten sonra bir tur karıştırıyoruz. Sotelememize gerek yok ve suyunu ekliyoruz. Dilerseniz et suyu, tavuk suyu ya da normal oda sıcaklığında su kullanabilirsiniz. iki yüz mililitrelik su bardağıyla beş ya da altı su bardağı su ekleyebilirsiniz bu aşamada.
Ben beş su bardağı olacak şekilde oda ısısında su ekledim. Sonrasında eğer çorbanız biraz koyuysa kaynamış olması şartıyla kaynamış sıcak su ekleyebilirsiniz duruma göre. Ancak benimki yeterli geldi. Kapağını kapatıyorum. Patatesler ve havuçlar yumuşayana kadar, yani şöyle bir on on iki dakika orta ateşte kaynatıyorum.
Koydum. Kapağını şöyle bir kapatalım.
Kaynarken terbiyesini hazırlıyorum. bir su bardağı yoğurt, hemen ardından yumurtanın sadece sarısı, bir adet yumurtanın ve onun da ardından yarım limonun suyunu ekliyorum. Bir tepeli yemek kaşığı olacak şekilde böyle dolu dolu un da ekledikten sonra tamamını iyice pürüzsüz olana kadar, hiç böyle küçük un parçası kalmayacak kadar birkaç dakika iyice çırpıyorum. Tüm çorbalarınızda bu terbiyeyi kullanabilirsiniz. Ve artık çorbamız da, e, hazır, yumuşadı sebzeler.
Çorbamız yeterli benim için. Tamam, artık biraz suyunu alıp
Çekim alanı dar olduğu için, e, masaya alıp oradan çekime devam edeceğim. Terbiyenin ısısıyla çorbanın ısısını dengelemek için iki üç kepçe en az terbiyeme çorbamın suyundan alıyorum ve hızlı bir şekilde karıştırıyorum. Biliyorsunuz direkt eklediğimiz zaman çorbamız kesilir. Bu yüzden terbiyeyi muhakkak çorbanın suyuyla, ki taneli bir çorba olduğu için bakın üzerine bir süzgeç yerleştirdim. Kolayca suyundan alıyorum ve terbiyemi ılıtıyorum. Ve tenceremi tekrar ocağa yerleştirdim. Artık karıştırarak yavaş yavaş terbiyemi ekleyebilirim. Tuzunu ocaktan aldıktan sonra ekleyeceğim. Damak tadınıza göre tuz ve karabiber ilave edebilirsiniz. Terbiye ile birlikte fazla değil bir taşım kaynadıktan sonra artık servis edebiliriz. Bekledikçe tabii ki içindeki undan dolayı yoğunlaşacaktır. Bu arada üzerine biraz tereyağı yakmak istedim. Bir yemek kaşığı tereyağını, tepeli yemek kaşığı erittikten sonra üzerine gezdiriyorum. Oldukça kolay, lezzetli ve doyurucu bu çorba tarifini güvenle deneyebilirsiniz. Videolarımı beğenmeyi ve yorumlamayı lütfen unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek ümidiyle inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.